İlk önce merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Jack ile kupa kasacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Eğer bu videoya on beş like gelirse arkadaşlar Rosa ile kupa kasma videosu da gelecek. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoda ar- arkadaş isteği atan olursa kabul etmeyeceğim yani. Onlar da kusura bakmayı versin yani. Ya da derim yani. Abi. Hayır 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 hayır. Bunun adı neydi? Byron, aynen. Kimsin sen? Alırım seni. Nerede abi az önceki? Onu bulmak istiyorum arkadaşlar. Burada mısın? Neredesin? Nereye gitti o mal? Ulan bekle oğlum. Oo, K K A. Hayır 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 hayır, hayır. Bundan nefret ediyorum. Bundan nefret ediyorum. Aa. Arkadaşlar be, nazar değdi abi. Harbi nazar değdi. Neyse arkadaşlar, hemen geri dönelim maça. Ee, bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Bir taktik var aklımda. Şu bunu almaya gelsin arkadaşlar, ona ne yapacağım? Gelmedi mi? Tamam. İyi. Acaba öldürsem mi hazır? Yok. Dur arkadaşlar. Aha yok. Canlandı, Allah kahretsin. Hayır hayır. Almayacaksın beni. Hayır hayır. Buna izin veremem. Hayır. Tamam. İyi ki adam ulti kullanmadı. Oğlum bu ne, herkes olduğu yerde duruyor sanki hepsi benim için. Duruyor gibi dur. Ha. Gel abi. Hayır manyak. Gel lan gel. Biraz yakınlaş. Hadi be. Abi çok boşa gitti ya. Of. Gel buraya. Seni alırım oğlum. Alırım lan seni. Hayır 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 hayır. Gel. Ay, ay. O bir ayarlarımı bozacak şerefsiz. Ve aldım. Oğlum ne hemen hesaplaşma oldu lan? Hayır, bu geliyor. Arkadaşlar ölebilirim. Gerçekten ölebilirim. Hayır ölemem. Biz yenilmeyiz abi. Biz her an en yüksekte oluruz. Tamam gel artık. Gel. Gel abi. Gel. Şşt gel. Hayır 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 hayır. Tamam abi yenileyim tamam. Neyse arkadaşlar sekiz kupa o da iyi. Tamam sekiz kupa da iyidir abi. Eee, Bu arada arkadaşlar bu çıktı bana da. Abi çıktığında var ya yemin ederim az daha delirecektim. Aşırı sevindim lan. Harbi ha. Bu arada arkadaşlar bana istek gönderebilirsiniz. I D'm dokuz level. Yani dokuz level mi ne öyle bir şey arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanlışsa yoruma yazar mısınız? Ya level ya level demek istiyor ya da level demek istiyor, anlamadım onu da. Aa Byron, her şey senin yüzünden. Aa bak ben hiçbir şey etmedim, tamam mı? Ben kutumu alma peşindeyim kardeş, tamam mı? Benim sizle hiçbir derdim yok, anladınız mı? Vallahi ben sizle hiçbir derdim yok bak, tamam mı? Şey sekiz bit hiçbir derdim yok, hatta sen al. Al abicim sen kralsın, tamam mı? Bak sen kralsın, tamam sen kralsın, sen kralsın. Arkadaşlar şu bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şimdi ödül avı oynuyoruz. Jessie ile pardon Jack ile kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Abi hiç sevmiyorum. Hayır El Primo bak bak. Heh, öl. Arkadaşlar ben burada bekleyeceğim. Hiç kendimi öldüremem vallahi. Hiç öyle bir niyetim de yok. Sen al. Oo, hayır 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 hayır. Çok kötü bir fikirdi. Çok kötü bir fikirdi. Hayır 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 hayır. Hayır abi hayır abi hayır. Oha almışım lan. Onu harbi almışım. Arkadaşlar ben ala öldüm diye bahset sandım. Ya bak El Primo ama kardeş sen biraz fazla olmadın mı? Ha sen biraz fazla olmadın mı? Bir gel. Oo oğlum şansa bak. Herkesi öldürüyorum lan. Arkadaşlar bakın şey de oradan öldürüyor. Hadi bay bay. Salak. Hay, hay. Of. O hala bizde, tamam abi, hala bizde tamam. Ya git da. Ulan oğlum. O, o, o. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Video, aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.